Herkese merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle mini simit pizza tarifimizi paylaşacağız. Öncelikle hamurumuzdan başlayalım. 1 paket kuru maya, 1,5 tatlı kaşığı tuz, 1,5 tatlı kaşığı şeker, 1 su bardağından biraz az sıvı yağ, 1 su bardağı ılık süt ve ılık suyumuz var burada ve aldığı kadar un kullanacağız. Üzerine bulamak için kavrulmuş susam, sulandırılmış pekmez ve su, biraz domates, sucuk, biber ve rendelenmiş kaşarımız var. Siz içeriğinizi kendinize göre değiştirebilirsiniz. Tarifimize geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Öncelikle hamurumuzla başlayalım. 1 su bardağı süt ve 1 su bardağı ılık suyumuzu karıştırma kabımıza alalım. Üzerine 1,5 yemek kaşığı toz şekerimizi ve 1 paket kuru mayamızı ekleyelim. Biraz karıştırıp 5 dakika bekleyelim. Şimdi 5 dakika bekledik. Üzerine sıvı yağımızı, tuzumuzu ekleyelim. Yavaş yavaş unumuzu ekleyerek hamurumuzu yapmaya başlayalım. Evet, gördüğünüz gibi şöyle hafif ele yapışan yumuşak bir hamur elde ettik. Bunun üzerini kapatıp bir saat mayalandıralım. Hamurumuzu bir saat mayalandırdık. Gördüğünüz gibi yumuşacık. Şöyle biraz toparlayıp tezgahıma alacağım. Çok hafif un serpiyorum. Ve hamurumu tezgaha alıyorum. Ve hamurumu ufak bezeler halinde bölüyorum.
Evet arkadaşlar, şimdi bezelerimi yaptım. Bunları hafif un serpip kenara alıyorum. Ve diğer işlemlerimize başlıyoruz. Tepsinin üzerine yağlı kağıdımızı serelim. Ve bunu kenara alıyorum. Şimdi hamurlarımızı önce karışımımıza, daha sonra susamımıza batırıp fırın tepsimize alalım. Hepsini aynı şekilde yapalım. Şimdi poğaçalarımızın üzerine şöyle ufak bir bardak yardımıyla bir boşluk açıyoruz. Öncelikle altlarına biraz kaşar koyuyorum. Daha sonra hazırlamış olduğum biber, domates ve sucuktan koyuyorum. Evet, şimdi bu işlemimiz de bitti. Önceden ısıtmış olduğumuz 200 derecelik fırınımızda üzerleri kızarana kadar güzelce pişirelim. Evet arkadaşlar, mini pizzalarımız pişti. Artık fırından alabiliriz. Eğer sizler de beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.